Lan dur, olduğun yerde dur. Olduğun yerde dur.
Yok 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 yok.
Bu çocuk beni sınıyor he. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynayacağız. Ve yanımda videoların asilzade konuğu Caner var. Merhaba Caner.
Merhaba.
En son dokuz ay önce birlikte bir Funny Moments atmıştık Caner'le, hatırlayanınız vardır. Geri kaç, geri kaç. Tipe bak ya. Seninkinin kafası ne abi? Benimki Sünger Bob.
Bilmiyorum ki bu ne?
Bilmem, şapkalarda yazıyordur.
Bakayım.
Şu an videoda niye az F P S gözüküyor ama gayet akıcı gözükecek videoda. O da ilginç. Lobide olduğumuz için herhalde.
Yazıyor. Bu ne oğlum?
Büyük sırıtma mı?
Boş ver, oyuna geçelim.
Hadi geçelim. Evet, çok şükür güzel bir harita ve Caner'le aynı takımdayım. Çok mutluyum şu anda. Tipe bak lan.
Evet.
Tipe bak. Bu arada Caner'in de kanalını aşağı veriyorum. Video atar mı atmaz mı emin değilim ama vereceğim. Aşağıda kalsın. <laughs> Japon gibi has. Bu arada e, eskisi gibi Minecraft videolarına döndüm. Çünkü isteğiniz bu yöndeydi ki benim de artık isteğim bu yönde. Böyle olduğu için Caner'le daha fazla video gelecektir bence. Değil mi Caner?
Evet.
Ve şey planım var abi. Eskisi gibi sizleri videoma alıyorum serisi yapardım eskiden. Hatırlayanlarınız vardır. O seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Ve sizlere tekrardan Discord sunucumu alıp videoyu almayı düşünüyorum. Bence güzel. Hem sizler için de bir gelişme fırsatı olur. Eski kanalım olsaydı daha iyi olurdu aslında.
Evet.
Caner sadece evet demeye gelmiş videoya. Sadece evet diyor çocuk.
Evet.
Aa, sen de şey yapalım lan. Şu sen misin? Evet. Sen de Twins Challenge yapalım.
Evet. Tamam.
Yürü git. Çok sinir ya. Çok sinir oluyorum böyle şeylere. Bilerek yapıyor. Bunu bildiği için yapıyor. Bu arada bu bir süre videolar facecam koymayı düşünmüyorum.
Tamam, yapmayacağım.
Kimsenin facecam'i taktığı da yok. Ben de pek takmıyorum artık facecam'i. Siz sadece oyuna baktığınız için bir süre facecam'siz olacak videolar. Her bir şey ister misin yakışıklı set falan?
Ee, ne var?
Ne vereyim abi? Neyin yok? Chestplate verebilirim altın.
İyi olur.
Ee, şunu al, şunu al bir de.
Tamam.
Tamam, yukarı çıkalım.
Aynen öyle. Bu arada pingim niye yirmi altı M S? Yüksek değil ama yine de fazla. Sunucular İstanbul'da diye biliyorum CraftRise'ın. Hani ona rağmen fazla sanki biraz. Oha kaçlı team lan, kaç adam var burada?
Dur. Dur, hepsini keseceğim.
Bekle bekle. Clean kokusu alıyorum. Hır. Aa, pink yedi bana.
<gasps> Öldüm. Kaçıyorum. Kadir arkandayım, arkanda adam var, kaç.
O.
Sen öldün ya.
Ben mi öleceğim? Ben mi öleceğim?
Helal ananı öldürdüm.
Aa, yanıyorum. Hayır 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 hayır.
Ölmezsin, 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 ölmezsin.
Ne bileyim, adam geliyor galiba. Gelmiyormuş. Çok güzel setlerimiz var. Gene kedi miyavlar galiba.
Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu.
Ee, envanterimde yer yok. Caner al kanka şunları. İkiden selection chest'im var. Hayırlı olsun.
Mükemmel.
Kedi miyavlıyor abi.
Lan bütün çöp.
Evet, videoyu durdurmuştum. Çünkü kediyi e, odaya aldım ve kapı sesini duymanızı istemedim açıkçası. Ve ölüyormuşum ben bu arada. Gap'i hala yemekte ısrar ettim. Selection'a ne alayım? İki tane iron'ımız var. İki tane diamond mı alsak?
İki diamond'ım var benim şu an.
Ben de iki diamond alayım o zaman. Hop, buna diamond al. Şu da var. Çok güzel. Çubuğun var mı?
Var.
Tamam. Yap o zaman kendi bir kılıç. Yalnız buraya gelen cennete düştü he. Örümcek ağını da kullanmıyorum. Güzel. Ben koordinatlardan anlamıyorum ya. Sen götürsene bize.
Bakayım.
Ben sadece P V P'ciyim arkadaşlar. Survival sevmediğim için koordinatlarla benim pek aram yok. Hem eskiden U S C'de biraz bakıyordum koordinatlara da.
Bu tarafta.
Şimdi bak U S C'de oynamıyorum. Çok sevmem.
Tahmin edebiliyorum yerini ya.
Şu şey mi acaba ya?
Bakmama gerek yok.
Son oyuncudaki gibi mi?
Buzun arkası büyük ihtimalle.
Olabilir.
Evet bak gözüküyor buradan.
Bu arada, e, ben de sizden bir şey isteyeceğim. YouTube'da gördüm bunu. CraftRise'da oynayıp eksik gördüğünüz şeyleri yoruma yazın. Belki, e, hani buranın yöneticilerinin işine yarayacak şeyler önerirsiniz. Ki benim söyleyeceğim birkaç şey var şahsen. Bunlardan birincisi kesinlikle abi lag sorunu var bazen. Çok fena drop yiyorum. Ki hani Türk server olmasına rağmen çok fazla pingimin olmamasına rağmen bu şeyi yiyorum. Şu anda ikinci bilgisayarımın güncellemesini indirdiğim için bu kadar pingim var. Normalde bu kadar şey yok. Caner cukkalı zaten hepsini. <laughs>
Evet. İstersin.
Ne vereyim abime? Bir şey var mı? Gap verebilirsin sadece. Gap'im yok.
Sana şey vereyim. Pantolon.
Pantül de olur, evet. Pantül de güzel fikir. Pantolon bulurduk gerçi ya. Neyse Gapple da buluruz. Gene telefonu sesli almamışım. Ben hiçbir videoda telefonumu sesli almıyorum abi. Çünkü denk gelmiyor. Farkında mısınız bunun?
Evet.
Caner sırf şey videoda boşluk olmasın diye evet dedi. Bir de evet demek için evet dedi galiba.
Evet. Tamam atma.
Çok sinirlendim bak. Elim ayağım titriyor. Facecam de yok. Gösteremiyorum. Sen görebilecektin facecam olsa da. Elimi mi sallayacağım? Ne yapacağım?
Şey, iki tane daha diamond'ım var.
Hı. Çüş. Bu videonun başlığını buldum.
İkinci kılıcı yapacağım.
İkinci kılıcı ne yapacaksın ya?
Bilmiyorum, boşa mı gitsin?
Kanka diamond bot yaparsın. Biriktir.
Dört tane yok ki.
Lan buluruz. <laughs> Aha, adam mı kesmeyeceğiz?
<laughs> Bir tane versene, üç tane diamond'ım oldu.
Yok ki.
<laughs>
Videonun başlığını buldum bu arada.
Nedir?
Altın yumurtlayan ya da diamond yumurtlayan Caner yapacağım. Evet, diamond yumurtlayan Caner daha güzel.
Oo, buna güzel bir şey yaparız.
Tamam.
Thumbnail.
Bu arada e, farklı oyun videoları da atarım yüksek ihtimalle. G T A beş roleplay tarzı şeyleri de atacağım. Artı Caner'le bir C S G O videomuz yok mu ya?
Two thousand years later.
Yok, ben sileceğim ya.
Caner bu Minecraft'tan önce girdiğimiz yerde biraz kanser oldu. Kazandık ama genelde bayağı kanser oyuncular. Hele adam sonunda bir hile açtı, yoldaş oynuyorduk. Öf. Biz ne yapalım? Adam da yok ortada. Nerede bu adamlar?
Bilmiyorum.
Ok atarlar, düşürürler seni. Selamünaleyküm beyler. Hır. Şimdi pingim çıkacak. Rez aldım. Adamlara yaklaştım ya, pingim çıkıyor. Git lan yakala onu.
Hmm, takıldım.
Olta yetişmiyor.
Bir de sandık açıyor gerizekalı. Ananı avradı. Ananı s-
E yaktın. Biri öldü. Bu da ölecek.
Öbürü de öldü. <laughs> Busla.
<laughs> Nerede buzlayayım? Çok arkandayım senin.
Tamam sen onu topla, ben bunu alırım ya.
Evet. Caner'i usulca bekliyoruz.
Later. Day two, day three, day four. A few moments later.
Ee, bir iron ayakkabı çıksa güzel olabilirdi aslında. Sıfır kafalık güzel. Iron pantolon. Niye değiştirdim bilmiyorum. Altın avuç yiyeyim bir tane. Siz hala ölmediniz mi?
Ya yakmaya çalışıp duruyor. Tokatlayacağım ben bunu ya.
Orta tarafındaki buzulda mısınız?
Neyse kaçtık oradan. Şunun annesini tokatlayacağım birazdan.
<laughs> Caner sinirlendi. Buraya sansür ya da koymayacağım ya. Sansürsüz izleyin abi.
Bak yine F N S aldı eline ya. Dayak mı istiyorsun oğlum?
Tokat manyağı yaparım oğlum seni.
Bu arada e, videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Evet. Nereden aklıma geldi bu bilmiyorum. Ama geldi. Şu siz misiniz?
Hiç bilmiyorum. Az önceki trenin oradayız biz.
Bir tane adam gördüm. Ben de onu kovalıyorum inşallah. Ay mikrofona çarptı elim.
Öldün ki.
Oo.
Aptal. Bana doğru gel, bana doğru gel. Neredesin?
Ortadayım ya. Adam.
Trenin oraya gel.
Bu ölür ya.
Ya riske atma, gel.
Neyse ben videodayım. Ben riske atmayayım.
O, ortaya çek, ortaya çek, ortaya çek.
Ortada ya zaten adam.
Geliyorum.
Bana ok atıyor şu an. Bir de tutturabilse. Ben şu köprüden kaçayım abi. Bu beni yakalamaya çalışsın.
Adamın arkasındayım ben şu an. Gelirsen iyi olur.
Evet gördüm seni. Gelemem ki. Beni okluyor. <laughs> Koş. Ok atamıyorum. Ay yetişmiyor olta. La git.
Şu anlık vurmaman daha iyi olacak.
Ha, vurmayayım mı? Tamam. Ha doğru, geriye dönüp vurursa bayağı beni mumyalar. Hadi lan deathmatch. Onu öldürmemiz lazım. Beni buslasana.
Ben senin önündeyim.
Ay. Boş ver.
Canı çok az.
Canı çok az. İkisi bunlar güçlü ha. Haşin erkekler. Ölürsem de atacağım videoyu. Çok iyi savaştık videoda. Bence ne yapalım biliyor musun? Geri kaçalım. Aha ok çekti.
Geri kaç, geri kaç. Aa, bug var gördün mü?
Ne bug'ı?
Oku çektiği gözükmüyor.
Bunlar mal ha. Atsanıza çocuğum. Aa gözükmüyor bunda.
Ee, okun bitecek.
<laughs> O kadar ok atmıyor.
Yalnız çapraz ateşi aldılar bizi ya.
Ya gel gel birebir saldırak bunlara. Gel geliyorlar zaten. Aa ikisi bana saldırdı. Dur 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 geri bas. Biri öldü, biri öldü, biri öldü. Alacağız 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 alacağız.
Ben öldüm. Sen alırsın onu. İki kalbi var.
İsa gider bu.
Vurabilirsen gider. Gap yedi.
F N S de yakacak. Fazla gerildim şu an. Bayağıdır deathmatch'te böyle kapışmıyorum biriyle. Sen öldün mü?
Gap'in yok mu?
Hayır. Envanterimde yer de yok.
Ok atayım mı?
Okum var. on dört tane ok var. Yeter.
Adam canını fullledi lan. Kaç bence birazcık.
E, canım dört kalbim eksik. Onun full mü?
Bak gitmiyor, gördün mü?
<laughs> Şaka gibi. Sağ ol. Bu arada craftrise bunu da düzeltin. Yani bunu şu an kullandık. Banlamayın. Madem böyle bir şey gösterdik.
Çok girme. Biraz canını doldur.
Kankam iki kalbim eksik ya. Haberin olsun. Artık vur. Ben bence saldırayım ya. Korkanın çocuğu olmaz. Oha çok vuruyor.
Öldüm.
Çok vuruyor. Hayır çok vuruyor bu. Bu çok fena vuruyor. Bak bunu ağırlaştırılmış olarak koyacağım kesit olarak. Çok mutsuzum şu an.
Garip.
Evet çok fena vurdu.
Çok çabuk gitti canın.
Yani anormal şekilde gitti. Neyse. Aa yeni oyuna girdi lan. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın. Ayrıca abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Konuşamıyorum ya, sinirlendim bak. Caner'in de kanalı aşağıda var. Ona da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.